Merhaba arkadaşlar, ben Sabri. Eganzegan Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ee, o, em, e, <laughs> Happy Wheels'a uzun zamandan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeter lanet olasıca müzik. Hadi hadi. Biraz önce kaydetmeye çalıştım ancak e, bölümler hata verdiği için e, bir türlü şey edemedim, kaydedemedim. E, yeni karakterler falan gelmiş diyorlar. Merak ettim. E, ben de bir video çekeyim dedim. Bari yeni karakterleri görürüm hem de diye sizin level'larınızı oynayayım bu bölüm. Tabi yüklenirse. Ne zaman arama yapmaya kalksam böyle takılıyor. Oy oy. İşkencesin. Happy Wheels. Ha, yüklendi. Ah! Evet. Tamam, sakinim. Hadi bakalım. Ee, şimdi rating, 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 rating. Eganzegan baba mı oldu? Bir dakika, onu oynamam lazım. Bir dakika, baba olmuşum, haberim yok, durun. Eganzegan Jetwall, bir dakika, güzel bölümler var beyler. Bu e, şey güzel bölümler var. Bölüm. Umarım bir problem çıkmaz. Keşke durdursaydık şu loading'i de. Üf. Şimdi tekrar eganzegan diye ara. Oy oy. Search anam. Hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi yapabilirsin bunu. Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi hadi Happy Wheels. Kalbimiz seninle. Bakar mısın yalnız? PewDiePie versus. Nova. Toby Tobuscus Turner. Ee, şu da PewDie'dir herhalde. P D dediğine göre. Ee, başka yok mu? Tu azmış. Nick'i bakayım hep, aman bu ee, şeyle yok. Ha, neyse, iyi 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 iyi, çok iyi. Bir de yüklense daha iyi olacak. Yüklenme süreleri işkence Happy Wheels'da, onu hepimiz biliyoruz zaten. Ya da benim internetimle alakalı problem, bilemiyorum. Türkiye'nin internetiyle alakalı problem de olabilir. Hiçbir şey bilemiyorum şu anda. Lan hadi ya. Söveyim mi? Bunu mu istiyorsun? Çok pis sövebilirim. Ha. Sonunda. Eganzegan macera map. Oynadım mı bilmiyorum. Eganzegan uzay. Eganzegan imkansız. Eganzegan Epic Run. Ee, Eganzegan Quiz. Oynadık mı biz bunları? Eganzegan Sabrilikti. T derken. Yani Sabrilikti ama unuttum. <laughs> Ha, Eganzegan macera map'i deneyelim. Sabri abi gir. Sen iste bebeğim. Ee, <laughs> Yeni karakter bu mu? Sorumsuz anne herhalde. Bu sefer combo yapmış iki tane çocuk. Bari evlensinler şu ikili. Neyse biz babamızı alalım. Merhaba Sabri. <laughs> Eray. Eray. <laughs> Ha, bu espriyi hatırlayan var mı lan? Neyse. beş yıldız ver. Dikkat et. İl-, ilk önce oynayayım sonra hop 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 hop. Aferin. Yavaş, tamam yavaşla. Yavaşla dedi. Yavaşla dedi. Yavaşla dedi. Yavaşla dedi. Yavaşla dedi. Yavaşla. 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 Yavaşla dedin mi? Yavaşlayacaksın. Yavaşla dedin. Yavaşlayacaksın. Bizim belediyeler gibi niye yol yapıyorsunuz? Aa, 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 aa. Çok iyi gidiyorsun. Çubuğu yavaşça vur. Vuramadım işte yavaşça. Böyle mi? Ya ama fuck this shit. Haksızlık bu. Hop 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 hop. Tamam tamam. Çok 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 iyi, çok iyi, tamam. Yavaşla demişti burada. Ya ama ama yavaşla dedi. Baba! Ne babası evladım? Benim burada utanmadan al. Benim burada e, yani ikiye ayrılmışım. İnsanlar ikiye ayrılır diye bir espri vardır. Böyle bir resim olur genelde. Hani insanlar ikiye ayrılır gördüğün üzere evladım. Tamam da baba bunun konuyla alakası ne? İşte göremediğin için halimi öyle konuşuyorsun oradan. Bir de zaten götüme girdi bu e, şey biliyorsun. Ney bu? Ne bu? İşte <laughs> ne bu lan? <laughs> Ne lan bu? <laughs> Neyse hadi. Tamam bitirelim şunu hadi. Tamam şebekliğin lüzumu yok. Ama şebeklik e, hop hop yavaş yavaş ya yavaş. Yer öpmeni of çocuk gitti. Çocuk gitti. Çocuk gitti. Çocuğun gideri var. Tamam yanlış oldu bu. Çok yanlış. Uymadı bu laf buraya. Tamam sustum, bir daha demeyeceğim. Hop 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 hop. Neyi kesiyorsun sen evladım, neyi? Hop bitirdik. Tam beş yıldız istemişsin. Ben sana dört yıldız veriyorum. <laughs> Evet, piçliğim yine üstünde. Hadi bakalım. Eganzegan uzay. Eganzegan uzay mekiğinde sıfır yer çekimli ortamda kendini sınamaya ne dersin? Ne derim? Usta Sabri'nin padavanı olarak başla, parkuru geçerek usta olabileceğini ispatla ve sen de bir usta ol. Not: parkur sizi uzay mekiğinde hissettirmeyecektir. Oo. Uuu. Çok böyle seksi bir tanıtım ya, ya, ya hop. Hey, uçuyoruz. Uçuyor. Ha, ipucu. Hop hop hop. Hayır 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 hayır. Ama hayır dedim ben.
Dıt dıt dıt. Kendime tekme atıyorum. Kendime. Al. Çıkabilirim bir dakika burada. Hey çıktım. Aa, çıkabilirim çıkabilirim. Çıkabilirim. Çıka çıkabilirim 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 çıkarabilirim çıkarabilirim bunu, çık çık. Uç. Ya niye uçmuyorsun? Hareket etmiyor bu. Burada kaldık. Hadi. Hadi. Bunu yapabilirim. Hadi. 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 Evet. Evet. Çok iyiyim. Lanet olsun. Lanet olsun. Lanet olsun. Lanet olsun. Lanet olsun. Aa, bacağım. Bacağımı niye kırdın? Ah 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 ah. Oldu mu? Oldu mu bu? Kafayı yedi jetler. Neyse. Yalnız vanayı da yapabilmiş ha. Helal olsun. Tebrik ettim bunu. Bu haritayı kim yaptıysa tebrik ettim. O vanaya kadar yapmış hani, helal be. Bacağım yine gitti. Lan kolum gitti lan, dur hayvan, kafam gitti. Tebrik ettim bunu, çok tebrik ettim. Helal be, helal be. Uzun zamandır oyna. Oh hop. Headshot. Bakayım. Headshot yedik, evet. Orada headshot yediğimiz için. Bakayım ben bu bölümü oynayacak mıyım? Oh, hop hop hop. Hey! Süpermen'im ben. Süpermen, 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 Süpermen mode activated. Hadi süper. Ah! Ah! Süpermen'in kolu bacağı kopmaz ki ama bu ne lan, bacaklar yok. <laughs> Kol önden bize yol gösteriyor. Ko Ooo! Fuck this shit baby. Kol kaçma, yakalayacağım seni. Kol! Woohoo! Kafa koptu, zürafaya döndük ama yine bitirdik. Aa, bacak da geldi <laughs> arkadan. Ay, aa diğeri de geldi. <laughs> Bakalım, bekleyelim, gelecek var mı daha? Bakayım. Muhammed Net iki yüz. Süper. Al beş yıldızını. Sevdim bunu. Tuttum bu level'ı. Bırakmam valla. İğrenç espriydi, farkındayım. Abo, casting your vote'da takılırsa sıçtık ya. Hani güzel şeylere oy vermek istiyorum. Map'lere, ama gördüğünüz üzere hani burada takılabiliyor bazen ki bu kadar uzun süre kaldığına göre takılacak gibi. Takıldı hatta. Yani takıl, ta, takıldı, evet. Takıl, bakayım takıldı. <laughs> Ay bilmiyorum beyler ne oldu buna. Böyle bekliyoruz.
Hadi. Cast my vote bitch. Hadi. Hadi. Yüklemeyecek bu. Beyler. Beyler yüklemeyecek bu. Bekleyelim mi? Sayfayı mı yenileyim, ne yapayım? Tabii siz şu an cevap verseniz de ben duymayacağım için. Öyle saçmalıyorum şu an. Evet. Ne haber? İyiyim ben de. Nasıl olayım? Gördüğünüz üzere map'in yüklenmesini bekliyoruz. Bir yani cast, yani bir vote'u bu kadar, yani bir oyu, bir oy ya. Bir oy bu kadar şey olur mu? Verilmez mi? Verilir. Ben bu sürede kaç oy vermiştim? Ayıp. <laughs> Lan hadi ya yüklen. Ay tamam yeter, sayfa yenile. Enter. Whoop, dışk. My skill error. Ben de sen skill. Aa, bu ne ya? Ya ben bu köpeğin ağzına sıçarım. Ya ben ağlay ağlamaya gidiyorum beyler. Ay ay sunucu bakımları falan yalan ya bunların. Sadece siteyi canları sıkıldı kapattılar öyle. Hani sunucuda bakım falan yapmadı bunlar. Kandırıyorlar bizi. Ağlarım ben. Ah! Ay senin gibi müziğe lanet olsun, tamam mı? Lanet olsun pislik. Play. Ya. Neyse tamam. Ee, rating'e göre sırala şunları. Kafayı yemek üzereyim beyler. Happy Wheels'ı işte bu yüzden oynamıyordum.
I have so much to tell you.
Yani ne diyeceğin var senin de bana sevgili şu yukarı sitenin e, sağ üst köşesindeki mini animasyon.
Welcome to my brand new website.
O ne lan? Oo, hadi hadi hadi. Ya hadi ya. Heh. Search. Yine eganzegan. Hadi ya, ben bu bölüm milletin haritasını oynamak istiyorum. Yani zaten bak sekiz dakikamız kaldı. Happy Wheels yapma şunu. Hadi. eganzegan bıçağı biliyoruz. Macera map'i şimdi oy- oynadık. E, uzayı da oynadık. eganzegan imkansız. İmkansız ama geçmeye çalışıp play'ini save'leyeceğim.
Ya abi geç, geçilmeyeceğini yani biliyorsan Epic Run. <laughs> Lan bunu oynadık tamam. Yazısından hatırlıyorum. Epic Run bildiğin Epic, really Epic Hard lan bu. Evet Hard Pro <laughs> bence. Eganzegan Quiz. Oynadık mı bunu? Bilmiyorum. Aynı adamdan belki oynamışızdır. Eganzegan yüzde altmış imkansız. Bak yüzde altmışa inanırım. Ya tamam inanmıyorum. Eganzegan Sabrilikti. Dur. Aynı ama farklı. Bir dakika. Bunu oynamam lazım. Bir dakika mikrofon düşme. Hayır sen lazımsın daha. <laughs> Ay başkanı görmek istiyorum ben. Aynı ama farklı. Merhaba Sabri abi, seni seviyorum. Ben de seni seviyorum baby. Ee, sana başarılar diliyorum. İyi şanslar tavsiyem. Geriye git ve ileri git. Aynı ama farklıdır hayat. Adam haklı. Ama fuck. Hop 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 hop. Hop hayır hayır hayır. Ya hayır. Ya hayır. Burası babayla... Ya bırakır mısın? Bırakır mısın? Bırakır mısın? Tecavüz etmenize gerek yok. Hop. Hmm, yine yakalandık. Neyse geçtik. Hop. Çok malca bir hareket. Dur geriye git diyor bir şey var. Yokmuş tamam. Hop. Aa tamam burası babalık. Burası babalık. Ya sanki burayı oynadık mı? Ben burayı oynadık gibi hatırlıyorum sanki. Neden öyle hatırlıyorum? Öyle hatırlamamam gerek halbuki. Neyse oynayalım biz yine de. Hop çocuk! Evladım evladım gittin. Neyse bari gitmişken tam git. Hop. Ya sanki burayı oynadık ya biz. Evet oynadık oynadık tamam. Exit to menu. Eganzegan G T A San. Hadi bakalım G T A San Andreas çekiyorum. Hadi hadi bakalım. Ya, ya dur lan G T A San Andreas istiyor millet. Ya G T A San Andreas isteklerini kıramam. Happy Wheels yapma bunu. Hayır. Oynayacağım taktım. Hayır. Heh, tamam. Evet sarı. Hop bir dakika. Ballaslar C J'nin annesini öldürürken hangi arabayı kullanıyordu? Sabre tabii ki. İsmimden hep hatırlıyorum. Green Saber. Hatta. Oh göte de girdi dur. C J'nin yanan Vagosların evinden kurtardığı kızın ismi nedir? Deniz diye hatırlıyorum ben. Umarım yanlış hatırlamıyorum. Barbara diye birini hatırlamıyorum. Barbara kim lan? Hop. Evet. Ya headshot mı yedim? Tebrikler Sabri abi, soruları geçtin. İçeri gir Sabri abi fakat araçla inme, yani Z'ye basmadan bin. Tamam binerim. Uçarken C T R ile basılı tut, bacakların kopmasın. Tamam.
C T R L'e basılı tuttu. Ohoho! Hop, teşekkürler tavsiye için. Ya ama <laughs> ya sevmiyorum bunu. Yapma bunu. Yapma bunu Volkan. Volkan, biz bunu nasıl geçeceğiz? Zincire tecavüz etsem oluyor mu? Olmadı ki bu. Oradan oraya atlayamam ki. Beni biliyorsun ki. Ben nasıl atlayacağım lan? Atlayamam ki. Bırak git ya, bırak ya, bırak ya. Sorular basitti de. Zaten soruları hani bilemeyen G T A San Andreas'ı hayatında hiç oynamamıştır. Orası ayrı bir durum. Hani bir dakika, sakin ol. Heh. Uçuyorum. Ya aa, ya ben beceremiyorum ana. Parkur gibi hani, park bildiğim parkur map'i hani. Yani ne lan, ne lan bu? <laughs> Harita güzel aslında. Yani güzel ya, hani harita güzel, evet. Evet, mallık bende, ben beceremiyorum. Benim mallığım o. Tamam, bu haritada daha fazla vakit harcamayalım. Son bir kez daha. Hı, yettik. Al. Eee, zincire gerek kalmadan geçtim, tamam. <laughs> Ay, güzeldi ama oy veremiyorum. Biraz önce oy verince ne olduğunu gördünüz. Eganzegan bizim aile derken. Sabri oynamanı istiyoruz ve video çekmeni istiyoruz. Tamam, çekiyorum. Oynuyorum da. Ama neyi oynamamı istiyorsun? Haritayı mı? Ya şu jet wall çok şey. Şu ega ya ama bizim tamam, bu bu seferlik uzatıyorum bölümü. Tamam tamam. Tamam, o ikisini de oynayacağım. Merhaba Sabri abi, bu map sana özel hazırladım. Çok teşekkürler. Ee, umarım beğenirsin fakat ilk map'im olduğundan dolayı bazı hatalar olabilir. Önemli değil canım. Bir şey olmaz. Fuck this shit. Noob sensin noob. Kimse bana noob diyemez. Çok kolay. Çok mu kolay? Bakayım. Harbiden çok kolay. Ben bile geçiyorum. Kolay. Tamam. Geçiyorum. Kolaydan nasıl zora geldik? Fuck you. Çok zor. Çok sensin çok. Oho. Sensin çok zor. Oha, çocuğun bir şey. Oha! O neydi? Ama ibnelik ki bu. Yapma bir daha öyle. Noob. Tamam, geç. Tamam, çok kolay. Evet, biliyoruz, çok kolay. Tamam, kolay. Evet, kolay, öyledir. Zor. Zor. Hadi görüşürüz, zor. Çok zor. Öyledir, inanırım. Çocuk öldü. Nova! Nova! Hayır Nova, yapma bunu.
Ya Nova olmak niye bu kadar zor ki, ben onu anlamıyorum. Bence Tobuscus olmak daha zor. Ah. Daha noob'da gittik ya. Yok böyle bir rezalet, kepazelik ya. Çocuğu öldürelim. Evet, çocuğu öldürelim. Evet, çocuğun kolu çıksın. Çok kolay, tamam. Kolay. Onda. Oh, hiç lan lan çık lan. Lan hayır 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 hayır. Tecavüze uğradık. Jet tarafından tecavüze uğradık. <laughs> Çocuk yine en başta gitti. Tamam, önemli değil. Ho tamam, çocuk ço Ne götüme girmeye çalışıyorsun Jet? <laughs> Niye götüme girmeye çalışıyorsun Jet? Oho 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 oho. Önden parçalar gitti yola. Oha oha oha! Ne oluyor oğlum? İleride sen ne koydun? İleride ne koydun? Çocuk yine gitti en başta. Çocuk her seferinde başka yöntemlerle gidiyor. Hani fark ettiniz mi? Hani en başlarda çocuk gitmiyordu. Hayır hayır zor. Hayır hayır hayır, hayır. Nova Nova Nova. Hayır yapma bunu Nova. Eee, Nova'yı da geçtik. Pivdi. PewDiePie. Ama Chuck, aman Tobuscus niye yok? Chuck Norris. Chuck Norris. Chuck Norris'i de geçtik. Hadi bakalım. Ya! Ya! Ya insanlar niye ikiye ayrılıyor? <laughs> İnsanlar ikiye ayrılmasın, şeker de yiyebilsinler. Yok, o apayrı bir laftı. Çocuklar ölmesin, şeker de yiyebilsinler. Nazım Hikmet'in lafı. Bir dakika şimdi du- durun, sakin olun. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu bacakların hali neydi biraz önce? Şimdi Nova. Oha! Çocuk! Çocuğun kolu bize ihanet etti. Ağlamak istiyorum. Al bunu, al, al. Headshot yedik ya. Kurtulduk ama headshot yedik. Abo kask gitti, güvenlik yok. Çocuk üzgünüm, seni orada bırakacağım. Noob geç. Sıkıldım yalnız ben aynı yeri oynamaktan. Hayır. Hayır. <laughs> Çok gerzekçe oldu o yalnız. Fren, fren, fren. Çocuk düşürmeyelim. Çocuk, çocuk. Çocuğu kurtarayım derken ben ölüyorum. Çocuğun... Çocuk hep çocuk yüzünden. Hayır, hayır, hayır Jet, hayır.
Hadi. Hadi kolay, tamam. Kolay en kolayı zaten. Zor, zor daha da kolaydı. Çok zor, tamam. Nova, tamam. Ee, P D'yi de geçeriz, tamam. Chuck Norris. Chuck Norris de geçeriz canım. Hayır, hayır, hayır. Hayır! Daa! Tamam, bu son. Bu bu map için son, tamam hadi. Bu son. Bu bu map için yani son. Bir de o bizim aile var. Onu çok merak ettim. Sizin ailenizi çok merak ediyorum. Bu map hep sizinle. Aman bu bölüm hep sizin maplerinizi oynar oyna. Oo baby. Al. Tamam yeter. Tamam, böyle bir fail'le daha fazla dayanamam. Hadi bizim aileyi de deneyip bitirelim. Neymiş sizin ailenizi çok merak ettim. Merhaba arkadaşlar ve Sabri abi, bizim ilk map'imiz biraz kolay ama şimdilik bu kadar yeter bence. Tamam. Tamam, olur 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 olur. Hop sakin. Belediye yolları taştan. Hop hoppa Gangnam Style. Tıkandık biz burada. Burası başkanlık. Burası başkanlık o zaman. Yani anladığım kadarıyla en azından. Hop. Fa Gangnam Style. Hop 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 hop. Al. Neyse yine bitirebileceğiz. Bitti, bana ne? Ben sayarım bunu. Sayarım. Sayarım, bana ne? Bitti işte, geldim finish'e, bana ne? Bana ne ki? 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 Ne ki? Bana ne ki? Bana ne ki? Bana ne ki? Neyse, umarım e, sorunsuz bir şekilde kaydetmiştir Camtasia bu videoyu. Her neyse. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki Happy Wheels ne zaman gelir bilmiyorum ama siz yine de maplerinizi yapın. Oynayacağım. Ee, dediğim gibi. Ee, oynayacağım. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.